Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Massey Ferguson 240'ımıza hidrostatik orijinal hidrolik direksiyon taktırmıştık. Hazret Aslan markalı. Aşağı yukarı bir aydan fazladır da kullanıyoruz. Ve şu anda son durumu nedir? Bir de özellikle babama da kullandırmak istiyorum. Onun düşüncelerini ben aldım da size de duyurmak istiyorum düşüncelerini. Çünkü 2007 yılında, baba 2007 yılındaydı değil mi?
2007 yılında ben almıştım aynı böyle traktör.
Aynı böyle değil mi?
240 almıştım.
2007 yılında Massey Ferguson 240 Uzel'in yaptığı Massey Ferguson'un full vardı arkadaşlar. Şu güvenlik ropusu buradaydı değil mi baba?
Efsanedir o.
Efsanelerden güvenlik ropusu buradan öne yatıyordu.
Efsane evet. <clears throat> Evet, öne yatıyordu.
Böyle küçük direksiyondu.
Aynı bu şey. Hepsi aynı.
Askı pedaldı sadece değil mi?
Bu pedal şey. Böyle, askı.
Pedal askı pedaldı. Disk frendi. Böyle fulldü yani.
Disk fren, ha, disk fren. Hı hı.
Hatta kuyruk mili bile kolla çalışıyordu. Debriyaja bağlı değildi. Kolu çekiverdiğin mi başladı dönmeye. Fulldü yani. Full artı fulldü. Ondaki sistemle arkadaşlar bu sistem aynı. 1997 model 240'ımıza bu sistemi taktık biz. Montajını yaptırdık. Bilmeyenler için de anlatıyorum bir taraftan. Bu yandaki bu rotları falan hepsi söküldü. Hepsi alındı. Benim düşüncelerim de yine söyleyeceğim ben. Bir yağ kaçırma, dönüşte sıkıntı falan yaşamadık. Ama özellikle babama da sormak istiyorum. Gidişli, yolda gidişi nasıl? Önceki 240'ından, Uzel'inden, efsanesinden güzel mi, değil mi, aynı mı? Aynı ona, önemli olan aynı olması zaten. Baba çalıştıralım. Hadi bismillahirrahmanirrahim bir bak bakalım. Küçük direksiyon verildi zaten. Fren bir yerden dönebiliriz. Baba turu arttı değil mi öncekinden?
Çok güzel, çok güzel turbo. Aynı benim o sattığım traktör gibi 2007 gibi.
O sattı traktör gibi mi abi? Aynı turda.
Aynı, aynısı, aynı.
Bence de öyle.
Hiç değişen bir yer yok.
Direksiyon sertlik durum nasıl?
O aynı, çok rahat. Çok rahat kullanması var.
Yumuşak değil mi?
Çok rahat kullanması var.
Şimdi yolda giderken de böyle şeyine bakacağım mesela. Yolda giderken böyle gezme yapıyor mu? Şimdi yandan hidroliklerde gezme yapıyor baba.
Hı. Hı. Ya, bunlar
Bir sağa dalıyor, bir sola dalıyor. Bunda ben hissetmiyorum. Sen bir bak bakalım düşüncelerini söyle.
2007'de benim
Şimdi seni o traktör olduğundan sürdürüyorum mesela zaten.
2007 var bende.
Anneme de sürdürürüm bak. <laughs> Anneme de baktırırım böyle.
Buraya aşağı mı gidiyorum?
Aşağı gidelim baba, yavaş yavaş aşağı gidelim. Yol serbest mi? Bakalım. Tamam, yol serbest. Al al 3'e 4'e alabilirsin.
Çok rahat kullanması var.
Çok rahat mı?
Çok rahat kullanması. Aynı benim sattığım traktör gibi.
Yolda gezme diye bir şey yok değil mi baba?
Hiçbir şey yok. O kılı kılına böyle hiçbir hata yok.
Ok gibi.
Ok gibiydi.
Ben de zaten öyle düşünüyorum. Ne bakıyorum?
Öyle gezmemiz hayatta yok.
Yok değil mi?
Aynı benim sattığım aynısı, aynısı.
Aynısı baba. Ya önemli olan o zaten. Benim istediğim o.
Ya, aynı.
Ondan güzel olmasın. Çünkü ona orijinal zaten. Orijinalden güzel olmasın.
Aynısı.
Ama aynısı olsun.
Aynısı.
Değil mi?
Çok çok, çok rahat.
Ben beğendim baba Allah için. Adama verilen para helal ya. Adam aldı para helal.
Çok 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 rahat.
Çok güzel yapmışlar. Aynı benim 2007'deki nasılsa aynısı.
Evet. Manisalı bir arkadaş vardır Aslan. Sarıgöl olması lazım. Sarıgöl'den. Çok iyi bir iş yapmış yani. Aynı orijinal gibi ama.
Aynı orijinal gibi hiçbir dalma yok, sağa sola dalma yok.
Gezme dalma yok.
Hiç dalma gezme yok. Çok rahat kullanması var.
Direksiyonun yeri nasıl baba? Böyle konumu iyi mi? Alçaklı, yüksekte, ufaklı.
Ya çok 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 rahat. Çok güzel. Tam yerinde.
Evet.
Tam yerinde çok güzel.
Kullanımı daha böyle hoş deme.
Çok rahat kullanması var. O yanda aklımda geziyordu böyle dalıyordu.
Evet.
<clears throat> Bunlar öyle değil. Orijinal olduğu için çok çok rahat.
Hı hı. Mesela düşük gazda bile yine yumuşak durduğu yerde bile dönüyor değil mi baba?
Dönüyor dönüyor. Çok güzel.
Şuradan bir yerden dönebiliriz.
Şurada.
Bir yağ kaçağı falan bakıyorum bakıyorum yağ kaçak yerine bulamadım.
Çok güzel.
Serbest baba, dönebilirsin. Baba iki enerji yani güzel Allah için ya.
Çok rahat, çok rahat.
Hakikaten yapan adam yapmış ya.
Kullanması çok rahat. Hiç gezme de yok, dalma da yok.
Evet. Baba traktörün çekişinde değişiklik oldu mu? Hani böyle zayıflattı mı traktörün çekişini sence?
Yok, hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Ben de öyle bir şey hissetmiyorum. Hani öyle merak eden olursa pompa çalışıyor ya.
Hiç değişen bir şey yok.
Traktörün çekişinde bir alma, sönümleme var mı diye soran olursa yok yok.
Yok. Yok.
Öyle bir şey yok.
Hiçbir değişen bir nokta yok.
Allah için öyle bir şey yok.
Çok rahat kullanması
Rahat değil mi? Bak kollarımız kopmuş, ölmüş kollarımız kopmuş, kopmuş öyle. Öyle bir sert bir orijinal direksiyonu çırpıyordu o bileklerimden değil mi baba? Orijinal direksiyonu böyle çırpıyordu değil mi?
şey yapıyor.
Adam kollarını kopartıyordu ya.
Aa, çok çok güzel.
Çok çok rahat. Yandan yan tip vardı hidrolik direksiyon, onu özellikle takmadık. İyi olmuyor çünkü bir sağa oluyor bir sola oluyor. Bakın traktör ok gibi ya. Bakın.
Sanki aynı fabrikadan motorla beraber gelmiş.
Nasıl baba?
Fabrikadan motorla beraber gelmiş gibi aynı.
Aha bak ne diyor babam? Fabrikadan motorla beraber gelmiş gibi diyor. Yeter bana. Çünkü babam eskiden çok kullandı 2007 efsane traktörü çok kullandı. Oradan biliyor. Ha bu bile çekişi efsanelerden güzeldir yalnız 97'lerin. Baba fabrikadan geldiği gibi mi diyorsun sen?
Aynı fabrikadan geldiği gibi.
<laughs> İyi, babamdan geçer nasıl olduk. Şimdi bir de anneme güzelleme abi.
Benim hoşuma gitti.
Şimdi anneme bir soracağım. O evin önünde bir annem baktıracağım. Başka da kişi demeye gerek yok zaten. Evet, sıra geldi annem fikirlerini sormaya. Şimdi annem bir bakacak fikirleri, bir kullanacak olduğu yerde bir bakacak, ondan sonra o fikirleri söyleyecek bana. Anne çalıştır bakayım bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çevir sonlardan.
<laughs> Çevren direksiyona bakan güzel mi?
Oo, yumuşacık.
Ha?
Yumuşacık.
<laughs>
Oo. Ne kadar yumuşak la o.
Güzel değil mi anne?
Harika, evet. Bir tek parmak takacaksın, yürüyeceksin.
<laughs> Babama söyledim, babam beğendi.
Hı. Ben de çok beğendim.
Allah için doğruysa doğru söyler.
Evet.
Güzelse güzel de, değilse değil de.
Hayır, bundan güzel olamaz.
Evet.
Yeri yumuşacık.
Evet.
Vites görmüyor sen de öyle.
Direksiyonun yeri güzel mi anne? Yüksekliği, alçaklığı güzel mi?
Güzel.
Tam güzel değil mi? Ele ideal.
Tam, tam rahat, güzel. Rahatça her tarafı çevirebileceksin. Yere oturabileceksin rahat.
Rahat rahat böyle sürülür değil mi?
Çok güzel.
Yumuşaklığı da güzel.
Hepsi çok güzel. Hadi.
Direksiyonda çok turu var.
Evet. Ya baksana sen.
Çevir bak, çevir. Sonuna çevir.
Baksana tekerini al, yeri yumuşacık dönüyor. Teker nasıl dönüyor?
Sonuna bas. Güzel değil mi?
Çok güzel, harika.
Ben de benim. Babam diyor hani fabrikadan beraber gelmiş gibi diyor.
Evet.
<laughs>
Ha, fabrikanın geldiğini bilmeyen ama şu anda tanıdığım kadar.
Sizin eskiden vardı ya 2007 model aynı böyle hidrolik direksiyonlu.
Evet. Vardı.
Ondan sordum ben sana. Ondan babam ondan götürdüm.
Evet. Evet. Yeri yumuşacık. Çok yumuşacık.
Güzel değil mi anne?
Hiç zorluğu yok. Yumuşacık ya, kasılma yok.
Kasma yok. Gezme de yok yolda giderken.
Yok, evet. Çok güzel.
Babamla kullandık. Gezme de yok. Hiç yok yani gezme.
Güzel, çok güzel.
Rahatlık ya. Hakikaten rahatlık.
Gülü gülü kullan.
Sağ ol anne. Sağ ol.
Gülü gülü kullan.
Verdiği paraya helal olsun ya.
Helal olsun.
Aldı para helal olsun adamın.
Çıkaran da güzel çıkarmış.
Değil mi?
Güzel yapmış. Önemli olan o zaten.
Buna uydurmak mesela bak bu 97 model.
Tabii bunu uydurmak tabii.
Buna orijinalinde bu direksiyon yok. 2000 efsanelerde başlamış. Bunlar orijinaller bu tip olanlar efsanelerde sizin o an 2007 model aldığınız zamanlarda orijinal çıkıp durur.
Ha, 2000.
Bu 97 modelin hidrolik direksiyonu arasan bulsan yok.
Ha. Ha.
Onda o adam o düzeni buna uydurmuş.
Bunu uydurmuş. Hakikaten uydurmuş.
Ama orijinal gibi uydurmuş ama. Öyle yapmasyon kurtmasyon değil yani.
Uydurmuş. Hakikaten uydurmuş.
Hakikaten helal olsun adama. Bak buradaki bu hidrolik pompasından sonra bu hortumlar böyle gelip buradan orta yerden getirmemiş adam geriye.
Beceri.
Gitmiş motorun arkasından böyle uğraşmış, şu maşinamasının arkasından böyle gizli gizli yerlerden getirmiş.
Gizli yerden getirmiş.
Şöyle temiz duruyor traktör. Orijinal duruyor yani.
Tabii. Güzel. Hakikaten güzel.
Öyle.
Sevdim. Çok yumuşak.
Evet. Direksiyon ufak değil mi?
Harika. Direksiyon da ufak.
<laughs> Önceki direksiyon büyüktü.
İlki gibi büyük de ince ufak. O güzel. Güzel. Güzel güzel. Tam adam helal olsun. Aldığı para helal olsun. Yaptığı işte helalini yapmış.
Doğru anne.
Çok güzel, memnunuz.
İyi. İyi. Annemden de olumlu not aldık. Sorun yok artık. Ben de zaten şaka bir yana arkadaşlar. Ben de olumlu not zaten verdim. Gerçekten bir yerine bir sorun olsa bile yaptır yaptır kullanırım ben bunu yıllarca. Hiç bırakmam yani. Hakikaten güzel yapmışlar.
Evet.
Güzel de oldu. Verim de güzel oldu. Hani güzel yapmışlar tamam ama bu traktöre nasıl verim var mı? Bayılma var mı? Çekmede düşüş var mı? Her şeyi düşünebiliyorsun insan. Her şey aklına geliyor. Ama düşündüğüm kötü olan hiçbir şey aklıma hiçbir şey gerçekleşmedi. 10 numara yapmışlar. Helal olsun buradan. Burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.